Nereye Doğru Nasıl'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda İlayda var. İlayda hoş geldin.
Hoş bulduk Erdem.
Aslında İlayda ile bundan birkaç yıl önce katılmış olduğu bir program aracılığıyla tanıştık. Yeni bir liderin Lead 21 Fellowship programı. Sen 6.
Evet.
dönemdeydin. Ben de 8. dönemdeydim. Ve böyle buluşmalarda tanışmış olduk. Ve İlayda'nın hikayesini dinleyince de çok etkilendim. Dedim ki Nereye Doğru Nasıl'a konuk olur musun? O da sağ olsun kırmadı ve geldi. Hoş geldin. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk Erdem.
Hatta yakın zamanda da Akbank'ın bir programında birlikte böyle mezunlardan oluşan 50-60 kişilik bir toplulukta kolaylaştırıcılık yaptık. O da çok güzel bir deneyimdi.
Teşekkür.
Yani böyle aranın açılmamış olması da beni çok sevindiriyor. Ya bugün senin hikayeni derinlemesine incelemek istiyoruz ama öncesinde böyle kısaca bir dakikada İlayda kimdir? Bir bahsedebilir misin?
Bu çok zor bir soru bu arada, yani üzgünüm ama. İlayda kimdir? Benim soy ismim Küçükafacan. Dolayısıyla meraklı bir küçük afacandır gibi tanımlıyorum hep. Çünkü benim yaptığım her şeyde ya acaba şunun şurası nasılmış, bunun burası nasılmış diye merak edip salça olduğum şeylerden oluşuyor. Okulum da biraz öyle oldu. Bulaştığım fellowship'ler de biraz öyle oldu bizi bir araya getiren. O yüzden İlayda meraklıdır. İlayda cüret etmeyi sever. Bazen patavatsızlığa kayabilir bu. Ama şimdiye kadar hiç başıma sıkıntılı bir olay getirmedi bu. Hep güzel kapılar açtı. Gidip bir anda merhaba ben İlayda diye tanışırken beni görebilirsiniz. Aynı zamanda İlayda tüm kalplidir diyorum. Bu bizim yine konuşacağız. Simurg Derneği'nde de çok kullandığım bir phrase, kavram. Hani ne yapıyorsan her şeyi ortaya koyarak yapmak. Yani bütün enerjini kanalize ederek yapmak. Dolayısıyla bu üç tane hashtag diyelim beni tanımlıyor.
Gerçekten çok iyi başladın bu arada. <laughs> Devam için de çok heyecanlandım. Yani ben senin bu yaptıklarını kısaca da özetledim bazı şeyleri. İncelediğimde yani sürekli bir şeyleri daha iyileştirmek için çabalayan ve bir olumsuzluk gördüğünde de hani insanlar geri çekilir bir şey yapmaz. Sen onu düzeltmek için elini taşın altına koyan kişi olmuşsun. Ama yani şu an olduğun noktada hepimizin hayatlarında geçmişler çok etkiliyor. Senin çocukluğun, ilkokul, ortaokul, yani ilk gençlik yıllarının bugüne olan etkisi neydi? Sen hep böyle miydin?
Sen hep öyle miydin? Bence hepimiz küçükken olduğumuz şeyleri taşıyoruz. Hiçbir şey kaybetmiyoruz. Sadece bunlar dönüşüyor. Ben çok gezerek büyüdüm. Çok gezerekten kastım bayağı Türkiye'de 7 farklı ilde yaşadım ben. 20 değil 18 yaşıma kadar. Ve şu anda yaşadığım ev benim 12. mi 13. evimle gelirken sayacaktım ama unutmuşum. Ve bu ne demek? Ben işte Ağrı'da da yaşadım, Ankara'da da yaşadım, Balıkesir'de yaşadım, Kıbrıs'ta da yaşadım. Şimdi hani Türkiye'yi gerçekten uçtan uca yaşıyorsun. Yani şimdi Balıkesir burada, Ağrı burada. Hani uçtan uca Kıbrıs burada, Ankara burada falan. İşler biraz tuhaflaşıyor. Neden? Tanıştığın insanların doğruları farklı, yanlışları farklı, yaşama şekilleri farklı, adet görenekleri farklı. Ve böyle olunca ben hani doğru bir zarsa bunun bayağı sonsuz yüzü falan olduğunu gördüm yani. Herkesin kahve içme şekli bile çok farklı. Ve şimdi büyürken sürekli böyle bir ortama, yani daha böyle çeşitliliğe, tabiri caizse kaotik bir ortama maruz kalmak bir noktada şunu getiriyor.
Çok hızlı adapte olabiliyorsun. Ve kafamda şöyle bir soru dönmeye başlıyor otomatik olarak bir süre sonra. Aa, peki bu başka nasıl şekilde olabilirdi? Çünkü kahve içmenin bile yaklaşık işte 20 farklı yolunu gördükten sonra şey diyorsun hani işte bu kitap böyle değil de işte şöyle nasıl durur? O zaman hadi böyle mi dursa falan. Dolayısıyla o bahsettiğin hep iyileştirme, hani bir yan yol bulma, hadi kısa yolunu inşa etme falan. Biraz küçüklükten gelen bir şey. Yüksek adaptasyon da dedim zaten ama bu aynı zamanda şeyi de getiriyor. Hani hiçbir yere ait olamamak. Hani benim evim neresi temalı. Tabii varoluşsal sorguları da beraberinde getiriyor. Hani pros cons noktasında.
Yani aslında çok farklı alanlarda çok farklı gözlemler yaparak aynı zamanda kendi konfor alanını da sürekli genişlettiğim bir yolculuk olmuş bu çocukluktan başlayan serüvende. Ve ben internette araştırırken Balıkesir Fen Lisesi'ne gittiğini de gördüm. Bu LinkedIn'de yazan bir bilgi değildir. Ve şunu gözlemliyorum hep arkadaşlarıma da baktığım zaman, hani üniversiteden bir önceki durak genelde lise, her zaman lise ve oradaki edinilmişlikler, yaşanmışlıklar üniversiteyi çok şekillendiren, üniversite seçimini, üniversitedeki bölümü, nerede olduğunu şekillendiren seçimler oluyor. Sen Balıkesir Fen Lisesi'nde okurken de kendi deyiminle sivil toplum yolculuğun başlamış ve çok aktif bir şekilde yıllardır sivil toplumun içindesin. Yani biraz da conceptual tarafta sivil toplum senin için ne demekten başlayıp seni bu alanda inisiyatif almaya götüren şey ne oldu? Ve lisede bu nasıl başladı? Bunu merak ettim.
O zaman önce liseyle başlayalım. Sonra sivil topluma nasıl sataştım?
Hı hı.
Şimdi ben ortaokulu Ağrı'da okudum. Ağrı'da sınava girdim. Derece yaptım. Derece yaptım. O esnada işte babamın da tam tayini çıktı. İşte ben 8. sınıfı bitirirken biz Balıkesir'e taşındık. Ve orada işte ben böyle şey, çok iyi Kabataş'a gidiyorum, çok iyi falan derken bütün o hani ailenin bir arada kalma ihtiyacı, psikolojik olarak güvenlik ihtiyacı bir şekilde benim İstanbul'a gelmem mümkün olmadı bazı ailevi sebeplerden dolayı. Ve ben böyle Balıkesir'de şey dedim, okey, <laughs> hadi Balıkesir'de o zaman okuyalım. O dönemde işte zaten hani o dönem en yüksek puanlı okulu Balıkesir'de, Balıkesir Fen Lisesi'ydi. Ve orada böyle şeyim hani aslında olacaktı olamadı, şimdi ben burada ne yapıyorum ama çok çalışmıştık. O yüzden biraz böyle kırıklıklarla başladı benim için duygusal olarak lise. Böyle uyumlanma sürecinde o kadar kolay değildi. Çünkü Balıkesir'de yani Balıkesir Fen'de farklı yerlerden gelen arkadaşlarımız da vardı. Ama ben böyle hani bir şeyler diyorum, böyle çok karşılık bulmuyor gibi böyle kendimi şey gibi hissetmeye başladım. Çirkin ördek yavrusu diyeyim hadi. Umarım egoistçe olmaz. Ama böyle bir şey diyorum, karşılık bulmuyorlar, bir şey diyor, ben gülmüyorum falan, böyle bir iletişilememe oldu. Ve o esnada ben yavaş yavaş deli gibi okumalarımı yapmaya başladım. Ben lisede tanıştım felsefeyle. Felsefeyle tanıştıktan sonra matematik, fizik ve diğer temel bilim okumalarım geldi. İşte Latinceyi kafayı kırıp o dönemde öğrendim falan. Hani tabii şu an hatırlamıyorum, yanlış bilgi olmasın. Bayağı böyle kendi kendimi Otodidaktik bir şekilde eğittim. Uzun bir 4 yıldan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun direkt liseyle çok alakalı olduğunu söyleyemeyeceğim. Mükemmel insanlar vardı. Çok keyifli arkadaşlıklar edindim. Ama hani gelişimsel bir yerden, öz farkındalık kazanılan bir yerden lise benim hayatımda o kadar büyük bir rol oynamadı. Sivil toplumsa şöyle, biz Balıkesir'e taşındığımızda daha böyle ufak çaplı inisiyatif diyebileceğimiz yapılanmalar vardı. Ama sonra şimdi belki genetik olduğunu düşünmeye başladım. Ya ben farklı bir şey yapayım, iyi bir şey yapayım diye annem çıktı sahneye. Benim sivil toplum yolculuğum annemle başlıyor. Annem Balıkesir yerelinde kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarıyla mücadele eden Sil Baştan adında bir dernek kurdu. Kendisi öğretmen ve yıllardır işte öğrencilerinden, özellikle kız öğrencilerinden çok fazla vaka duyduğu için artık hani bunları daha bilirkişi bir yerden, hukuki bir yerden, hani adaleti mümkün kılacak bir yerden nasıl acaba müdahale edilebilir gibi bir düşüncenin içinde derneği kurunca ben de hani aile kontenjanından mevzunun içine düşmüş oldum. Ve ilk defa işte kadın hakları, çocuk hakları, hak temelli çalışmalar, bunlar ne anlama geliyor? Biraz buralara bakma şansım oldu.
Yani aslında anlattıklarından anladığım lisede bir şekilde karşılık bulmayan bir beklenti var ve sen oturduğun yerde durmaktansa kendi alanını yaratmışsın. Sonra bu bir şekilde rastlantılar ve senin bu aslında iyi niyetinde birleşip bir çabaya dönüşmüş. O da Sil Baştan'la başlamış ve kadınları, erkekleri bilinçlendirmekle alakalı çeşitli saha çalışmaları, kadınlarla, kız çocuklarıyla çalışmaya evrilmiş. Şunu merak ettim, yani Balıkesir gibi bir yerde ve hani senin bilinç düzeyin, farkındalığın onlardan farklı bir noktada ve onlar için bir şey yapıyorsun, sahaya iniyorsun. Sahaya inmek sana nasıl hissettirdi?
Sahaya inmek her zaman için böyle bir kafanı soğuk suya sokup çıkarmaya benziyor bence. Çünkü gerçekten dışarıda kendi evinin güvenli duvarları arasında şeyi görmek çok zor. Kırsalda bir genç kadına ben sana telefon alacağım ve ben seni şehir merkezinde bir ev kiralayıp orada yaşatacağım diyerek genç kızların bir evlilik teklifini kabul ettiğini düşünmeksizin algılamak çok zor. Ama özellikle de hani geçim kaynağı birazcık daha yine Balıkesir kırsalında söylüyorum bu arada. Yani Balıkesir daha batıda olmasına rağmen oldukça hani muhafazakarlığın, aile içi şiddetin, hane içi şiddetin çok yüksek olduğu bir şehir. İşte erkek çocuk istismarının özellikle ilçelerde çok yüksek olduğu bir il. Hani böyle bir şeyin içerisinde, sahnenin içerisinde gerçekten gidip o insanlarla konuşunca, çalışmalar yapınca hani oradaki şeyi görmek çok, nasıl diyeyim, kafa açıcı oluyor. Yani bu insan işte aileden çiftçi mesela, bir genç kadınla konuştuğum bir şeyi hatırlıyorum. Aileden çiftçi bir aileler ve diyor ki ben diyor işte kendi annem gibi işte ellerim hani kötü olmasın yaşlanınca istiyorum. Ben rahat bir hayat istiyorum. İşte sürekli işte gidip çapa yapmak istemiyorum. Tarlayla ilgilenmek istemiyorum diyor. Ve gerçekten de hani çok sağlıklı bir damat adayı olmayacak bir erkek birey gelip ona şey yapınca ya hadi gel biz kaçalım, hadi gel biz işte evlenelim deyince bu bir çıkış bileti olarak görülüyor. Şimdi bunu nasıl bir düzlemde kabul edildiğini anlamak. Daha sonrasında o çiftin bir şiddet hikayesi olduğunda o kadının işte maddi desteğe mi ihtiyacı var? O kadının işte iş kazandırılarak güçlendirilmeye mi ihtiyacı var? O kadının çocuklarıyla alakalı bir güvenlik endişesi mi var? Gibi gibi sorulara cevap vermene sebep oluyor. Dolayısıyla sahaya inmek aslında bizim en son gördüğümüz işte aile içinde bir şiddet oluyor. Kadın işte polisi arıyor ve sonra işte kadın sığınma evine gidiyor hikayesinin arkasında bunun kök sebeplerini anlamam için çok çok kafa açan bir deneyim oldu diyeyim yani.
Bahsettin, sonra İstanbul'a geldiğin zaman bu gençlik çalışmalarına evrilmiş. Ondan yine bahsederiz ama aynı bölümdeyiz. Sen mezun oldun.
Evet.
<laughs> Ben 3. sınıftayım. Daha 1-2 senem var, bilmiyorum, emin değilim. Boğaziçi Endüstri Mühendisliği. Bana da böyle arkadaşlarım ya da böyle akrabalar falan soruyor. Neden endüstri diye soruyor. Yani Boğaziçi tarafı biraz daha anlaşılır da. Ben de şey diyorum, hani politik bir cevap mı vereyim, samimi bir cevap mı vereyim?
Evet.
Politik cevabım şu, hani endüstri mühendisliği sistemlerle ilgileniyor. Her şey aslında bir sistem. Onları en iyileştirebilirsem her alanda çalışabilirim gibi, çok önü açık. Samimi cevabım da şu, yani lise öğrencisiyken bilgisayar çok havalıydı. Boğaziçi istiyordum. Bir Boğaziçi bilgisayar, iki <laughs> endüstri, bir tutmadı, iki geldi.
Hı hı.
Senin endüstri mühendisliği seçme sebebin ne ve neden Boğaziçi?
Okay. Şimdi lisede böyle böyle bir dünyanın içindesin, tamam mı? Bir yandan sınava çalışıyorsun, bir yandan işte kendini yetiştirmeye çalışıyorsun. Benim akışım şöyle oldu. Ben sayısala kafası basan bir insanım. Ezberim aşırı kötüdür. Ve bu yüzden hani benim için hani şöyle oldu. Sayısal, eşit ağırlık, sözel, sayısal. Önce yani kategorik olarak. Sonra sayısalı böyle listeledim. Sayısalda da klasik ayrım işte şeydir, mühendis mi tıp mı? Hani mühendis mi tıp mı? Tıpı yapamam. Elim hani içim götürmez, kıyılıyor zaten falan. Tıp da elendi, mühendislik kaldı elimde. Bayağı eleme usulüyle ilerledim. Sonra bütün mühendislikleri yazdım bir gün bir kağıda böyle yukarıdan aşağı alfabetik olarak bahis yaratmasın diye. Ve böyle işte sıradan eliyorum. İşte inşaat mühendisliği ya çok fiziksel fiziksel ya bu beni boğar. İşte makine mühendisliği çok teknik. İşte bilgisayar mühendisliği benim biraz daha sosyalliğe ihtiyacım var. Elektrik elektronik mühendisliği ne yapabilirim bilmiyorum. Yine çok teknik diye ele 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 en son endüstri mühendisliği kaldı. Ve ben böyle baktım şey dedim yani nasıl ya falan.
Bu mu kaldı geriye?
<laughs> Çünkü bu mu kaldı falan. Çünkü o dönemde işte ismini vermeyeyim, bir üniversite gelip bize endüstri mühendisliği bölümünü tanıtmıştı okula ve ben böyle şey demiştim. Ya bu ne ya dedim, her şeyden biraz biraz ortaya karışık, hiçbir uzmanlıkları da yok, ne yaptıkları da belli değil. Hani neyse mühendis yapalım bunları da deyip böyle sanki bir bölüm yapmışlar gibi düşünmüştüm. Şöyle oldu. Ya şimdi en son diğerlerini bir daha eledim. Endüstri mühendisliğine kalmış olamaz falan diye düşünüyorum hala. Benim istediğim, aradığım şey şuydu. Multidisipliner çalışayım, teknik de çalışayım. Yani ölçülebilir şeyleri olsun, yani cetvellerim olsun istiyordum ben. Ve ama aynı zamanda insanlarla da temasımın çok yüksek olacağı, gerçekten hani sosyal sistemleri de görebileceğim bir şey lazım. Yani bu böyle abstract bir şekilde hani daha soyut bir yerden kafamda var.
Diyorum ki yani illa buna uyan bir mühendislik var, endüstri mühendisliği de neymiş falan. Hani ama onu da bilmiyorum. Sonra detaylı araştırmaya başladım ve aslında sana az önce tanımladığım her şeyin bu olduğunu öğrendim. Anneme gittim şey dedim. Anne ben endüstri mühendisi olmak istiyormuşum, niye söylemiyorsunuz falan. Annem şey dedi, o ne falan. <laughs> Ve böyle ben ondan sonra endüstri mühendisliğini bir yandan araştırmaya başladım falan filan. Sonra sınav, sonra işte yerleştirme derken benim işte arayışım biraz şeyden de geldi. Şimdi şey konuştuk ya, konfor alanının dışına çıkmak. Konfor alanı benim için konfor alanının tersi. Yani kendimi rahat hissettiğimde bana bir şey batıyor. Hemen gidip kendime bir bela, bir dert bulmam gerekiyor. Ve böyle çeşitlilik o yüzden beni çok besliyor. Çok çeşitli bir yer olsun. Endüstri mühendisliğinde de çok şey öğreneyim. Neresi olsun? Ankara'da yaşadım, çok sevmedim orayı. Sonra İstanbul, o zaman hani hep böyle bir eleyerek gittim, gittim, gittim. En son Boğaziçi Endüstri yazdım. İşte geldi zaten ve böyle şey oldum. Tamam, hadi bakalım neler yaşanacak. Zaten bu yaz mezun oldum bu arada ben de endüstri mühendisliğinden. Benim 6 yıl sürdü hazırlıkla birlikte. Bir yıl uzattım bir de ben. Bayağı böyle keyifle. Tabii artık Boğaziçi'nin son dönemleri ne kadar keyifli olur bilmiyorum. Bize işte kayyum süreçleri, işte pandemi süreçleri hepsi benim dönemimin içinden geçti. Ve en sonunda endüstri mühendisliğiyle noktaladım.
Bir de şunu sormak istiyorum, yani bu kadar deneyim içinden benim gözlemlediğim senin için yeri biraz farklı duran bir yer var, Simurg Derneği.
Evet.
Bir ekip üyesi olarak başlamışsın. Sonra başkanlığa kadar giden dergi çıkartmaya, farklı özyayımda kamplar, eğitimler. 4 sene galiba orada geçmiş.
2019'dan bu yana işte 6 yıl olmuş.
6 yıl orada geçmiş.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Yani mükemmel. Yani senin için Simurg Derneği nedir? Aslında Simurg Derneği nedirden başlayıp sen ne yaptın orada? Sana neler kattı? Nasıl bir yolculuktu?
Simurg'u anlatmak her zaman çok zor. Bunu böyle söyleyerek başlıyorum artık. Bilmiyorum kaçıncı duyuyor Feray benden bunu. Simurg bir gençlik topluluğu en basitinden. Ama kendisini benim de az önce kendimi lisedeyken tanımladığım gibi biraz daha çirkin ördek yavrusu gibi hisseden. Ya ben bir şeylerle ilgileniyorum ama çevremdeki insanlar da çok bunlarla ilgilenmiyor. Niye ki? Acaba bende mi problem var? Ya da niye ilgilenmiyorlar ki aslında çok keyifli falan diye düşünen gençlerin bir araya geldiği bir yer. Ve önemli olan, yani Simurg'da biz işte senin bahsettiğin gibi birçok farklı proje yapıyoruz. Ama Simurg'da yani dernek kimliği var. Simurg'un kendisi bir proje aslında. Hep böyle şey hayali vardı bende küçükken, bilmiyorum sizde de var mıydı ama mitolojideki gibi bir mentor gelsin ve beni yetiştirsin ve ben hani ondan şeyi öğreteyim. İşte bu Karate Kid'de falan işlenen, işte kahraman yolculuğundaki o bilge kişi falan, hani böyle bir persona hayal ediyordum kendim için sürekli. Simurg'da biz o personalar olmaksızın yolculuklar tasarlanabilir mi? O personalara günün sonunda dönüşebilir miyiz? Biz kendimiz inşa olan yolculuğun içerisinde öyle bir yol ilerleyebilir miyiz? Bunun tamamen deneyini yaptığımız bir proje aslında. Simurg'un kendisi, yani topluluk olarak bir proje. Ve bunun içerisinde herkes farklı alanlarla ilgileniyor. İşte dergimiz var Zümrüt Anka. Her ay çıkıyor. Bugün çıktı bu arada Ocak sayısı da.
İşte orada mesela gerçekten yazınsal bir şeyler yapmak isteyen işte insanlar yer alıyor. İşte genel yayın yönetmenimiz, editörlük süreçleri, onlar bunlar. İşte daha işte şirketler, vaka kampları, daha işte sahada olalım, bir şeyler yapalım, işte hackathonlar, biraz daha buralarda elini kirletmek isteyen insanlar XYZ yapıyor. İşte daha sürdürülebilirlikle ilgilenmek isteyen insanlar 2C1N yapıyor ki C1'ne. Benim de kurucu koordinatörü oldum bu arada 2020 yılında. Derken aslında Simurg'un içerisinde 11-12 yine sayıp gelsem iyi olacak projemiz var ve her biri bambaşka bir dikeyde. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Bireyler de tek bir dikeyde değil. Yani ben bir mühendis değilim. Ben sivil toplumcu değilim. Ben toplulukçu değilim. Sürdürülebilirlikçi değilim. Ben bunların hepsiyim. Şimdi böyle olduğunda tek meseleli insanlar olmadığımız için tek meseleli topluluklara da aslında çok fazla inanılmıyor Simurg'un içerisinde. O yüzden birçok farklı dikeyde bir proje var. Ve bu projeler tamamen gençler tarafından gençler için yapılıyor. Benim hikayem de 2019 yılında kesişti. Çok alakasız bir arkadaşımın storiesine görerek ben Simurg'u böyle bir denk geldim. Şey dedim hani arkadaşıma işte Ayşe olsun, şey dedim. Ya Ayşe'nin ne alakası var ya böyle topluluklar falan dedim. Ben de hiç bilmiyorum kimmiş bunlar falan derken biraz stalkladım. 6 ay sonra başvuruları vardı. Dedim ki bu beni <laughs> atlatamaz. 6 ay sonra alarm kurdum. Başvurdum. Dahil oldum. Ve o zamandan beridir ekiple bir şeyler yapıyoruz. Amacımız da gerçekten kendinden bir şey çıkarıp koymak isteyen, bunu tüm kalp yapmak isteyen gençlere bir var olma alanı, bir nasıl diyeyim, birliktelik sunmak. Yani sen bir yolculuğa çıkmak istiyorsun mesela, böyle bir yayınlar yapıyorsunuz, bence çok güzel. Burada mesela seni desteklemek gibi.
Yani anlatırken gözlerindeki pırıltıyı çok yakında olduğum için görebildim. Umarım kamerada o pırıltıyı almıştır.
Hiç kameraya bakmadım bu arada.
Şahane bir yolculuk. Yani şey bence çok önemli. Tüm anlattığın hikaye boyunca bir yer değiştirme var, bir yersiz yurtsuz, sonra çevrende farklı kabileler senin deyiminde kurma çabası ve çok güzel bir yer bulmuşsun.
Hı. Hı.
Aslında o da seni bulmuş.
Evet.
Bu topluluklardan, programlardan bahsettik. Biraz da senin profesyonel taraftaki kariyerine bir dönmek istiyorum.
Dönelim.
Daha önce Konda'da ve Future Bright'ta stajlar yapmışsın. Ya bunlar aslında araştırma şirketleri ve ülkenin, dünyanın nereye gittiğine dair istatistik şeyler söylüyorlar.
Hı hı.
Yani bilimsel konuşuyorlar.
Hı hı.
Ve aslında bizim bireyler olarak kendi böyle yankı odalarımızda bazen fark etmediğimiz şeyleri böyle bütün havuzu bildikleri için fark ediyorlar. Mesela böyle bir şey mi varmış? Aa dediğimiz şeylerin aslında Türkiye'de %60 olması ama benim kalan %40'da kendimi %100'e sanmam gibi bir algı yaratıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve sen burada staj yaparak aslında bu balonun tamamını görüyorsun.
Evet.
Baloncukların hepsini görüyorsun. Bu tarafta istatistik, matematik, bahsettiğin endüstri üniversitesi çok besleyen şeyler. Ya bu deneyimler nasıldı ve seni bu endüstrideki bu alt disiplin diyeyim, orada uzmanlaşmaya, buralarda staj yapmaya götüren şeyler neler oldu?
Hı hı. Şöyle oldu. Şimdi hep konuşuyoruz ya en başından beri merak, merak, merak. Bu merak bir süre sonra bende şuna evrildi.
Peki mesela böyle bir olay oldu. Bu sonra neye sebep olur acaba? Bu sonra neyi döndürür acaba? Acaba Türkiye'deki insanlar bunu böyle mi düşünür? İşte hiper enflasyon oluyor. Bu globalde acaba Çin'de işte benim yaşımda bir genç kadının hayatını nasıl etkiler falan. Ve böyle düşünmeye başladım, tamam mı? Ve böyle işte ben hani liseden beri özellikle çok okuyorum ama böyle çok şey okuyorum. İşte sosyoloji okuyorum, ekonomi okuyorum, politik okuyorum, işte tarih okuyorum, psikoloji çok okuyorum. Bunlar böyle bir süre sonra kafamda yine az önce bahsettiğim gibi birbirleriyle konuşmaya başladılar. Bu merakı beslemeye başladılar. Sorularım oluşmaya başladı. Örneğin mesela benim çalıştığım projelerden biri şöyleydi. Türkiye'ye giren belirli bir göçmen grubu emlak piyasasındaki kiraları gerçekten de arttırdı mı? Yani onların getirdiği kapital mi emlak piyasasını bu kadar fazla bir anda işte peaklere vuran gibi bir araştırma yaptığımda şeyi çok net görebiliyorum ya. Soru çok keyifli. Soru çok heyecanlı. Gerçekten öyle mi? Çünkü bu şey kahve muhabbeti abi. Hani kahve muhabbetinde sen şey diyor, bu işte tırnak içerisinde Araplar da geldi ve artık işte Türkiye'de kiralar işte 3 katına çıktı, 5 katına çıktı. Şimdi kahvedeki amca bunu konuşuyor ya. Hani gerçekten mi? Diye bir soru sormak geliyor içimden. Ve ben duyduğum her şeye böyle bakmaya başladığımı fark ettim bir süre sonra. İşte Konda ve Future Bright'ta mesela Konda'da bunu daha Türkiye genelinde görmeye başladım. Yani örneğin mesela sürdürülebilirliği biz işte İstanbul'da çok konuşuyormuşuz gibi geliyor. İstanbul sınırından çık, sürdürülebilirlik araştırması yapıldığında mesela Konda'da benim staj yaptığım dönemde öyle bir çalışma vardı. Kimse öyle bir dünya paylaşmıyor. Bu kelimenin anlamını bilmiyor. Şimdi böyle olduğunda hadi o zaman echo chamber konuşalım. O zaman gerçekten yankı odalarımıza hadi konuşmaya başlayalım. Ve hani Konda'dan sonra işte Future Bright'ta biraz daha işte okey, Türkiye'deki hani sosyolojik durum bu şekilde, genel manzara böyle. Birçok farklı yani yaşam tarzlarına dair olabilir, işte davranış tiplerine dair olabilir, işte sekülerleşmeye dair, ona dair, buna dair bir sürü şeye dair böyle bir doluyorsun. Şöyleymiş, böyleymiş falan. Sonra bu sefer Future Bright'ta işin şirketlere bakan kısmıyla tanışmaya başladım. Yani tüketici ne düşünüyor? Tüketici ne bekliyor? Şirket ne bekliyor? Şirket neyi merak ediyor? Ve buraları görmeye başladıktan sonra da benim hikayem gerçekten de böyle iyice elle tutulur bir yerden şeye kaymaya başladı. İstatistik, ileri seviye istatistik, simülasyon, ileri seviye istatistik bu arada yapay zeka aslında. Şimdi no offense, kimseye şey yapmak istemem ama yani yapay zeka dediği şey öğrenme modeli ve bu öğrenme modelleri üzerine, algoritmik modeller üzerine uzmanlaşmaya başladım. Özellikle işte ne bileyim sosyal medya algoritmaları, işte Instagram sana benzeyen çevrendeki 150 kişiyi nasıl buluyor? Sadece senin feed'ine onları nasıl çıkarıyor? Sen 1000 kişiyle takipleştiğini düşünüyorsun. Sadece o 150 kişiyi yüksek frekansta görüyorsun. Bunlar arkada nasıl çalışıyor? Peki bunlar globale baktığında işte bir seçim sonucunu etkileyebilir mi? İşte Cambridge Analytica vakaları burada devreye giriyor falan.
Buralara bakmaya başladım ve benim alanım bir anda çok gerçek oldu. Yani benim sorduğum sorular gerçek dünyanın soruları haline gelmeye başladı. Benim en büyük hayalim gelecekte sosyoekonomik danışmanlık yapmak. Gerçekten ülkeler seviyesinde, devletler seviyesinde politika yapıcılara, karar vericilere gerçekten veri temelli ve uygulanabilir strateji dizaynı yapmak. Şimdi bu ne demek? Şimdi ben oyun teorisi bileceğim, ekonomiyi bileceğim, psikoloji, özellikle de sosyal psikoloji bileceğim, işte tarih çok fazla bileceğim. Ya bir sürü şey bilmen gerekiyor. Şimdi böyle olunca da benim böyle stajlar yapıp kendimi biraz sahada pişirip sonra biraz teorik, biraz yine sahadan kendimi yetiştirmeye devam ettiğim sürecime geliyoruz. O da bakınız bugün.
Yani bu konudaki Future Bright'teki deneyimlerinden sonra şu anda da yaptığın iş aslında ilgilendiğin, derinleştiğin alanlar direkt ilgili. P&G'de çalışıyorsun. Analitik ve işgörü yöneticisi olarak. Ya topluluklardan çok bahsettik, STK'lardan, farklı ölçekte şirketlerdeki deneyimlerinden. Şu an bir full time beyaz yakalı olmak sana ne hissettiriyor ve hani P&G'de bir günün nasıl geçiyor belki de?
Ya direkt olarak aslında biz datayla çalışıyoruz zaten, veriyle çalışıyoruz ve bunları aksiyona çevirmeye çalışıyoruz. Yani bizim departmanımızın olayı o. Ben de çok fazla staj yapmış olsam da bu benim ilk tam zamanlı işim. O yüzden şu anda da 3. ayımdayım. Ekim'de işte başladım. İlk ay yok oldum. Yani bunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim bence. Çok yoruldum. Ve bu yorgunluk şöyle bir yorgunluktu. İşte sabah biz işte ofisten geldiğimde böyle evde işte akşam 5'te sadece şey istiyorum. Boş bir beyaz duvar ve ben oraya bakayım mı bir iki saat gibi. Çünkü çok yoğun, bir anda hızlı bir şekilde adapte olman gereken bir ortam var. Bir FMCG firmasından bahsediyoruz. Ben çok şey öğreniyorum. Teknik bir sürü şey öğreniyorsun. Dolayısıyla ilk ay gerçekten çok sancılıydı ve eve gelip gerçekten çok yoğun dinlenmelere ihtiyaç duydum. Hafta sonları işte çok dışarı çıkmamaya çalıştım. Ayaklarımı uzatıp çayımı içmeye daha çok dikkat ettiğim falan bir süreç geçti. Ama şu anda gerçekten dengelendi bir şeyler. Kendi hem öğrenme süreçlerime devam edebiliyorum, işte atölyelere devam edebiliyorum. Ben aynı zamanda işte koçluk, mentörlük de yapıyorum. Onlara da devam edebiliyorum. Şu anda her şey benim için mükemmel, böyle bir altın ortada dengede yani, öyle diyeyim.
Bundan bahsettim, biraz spoiler verdin ama son sorum. Geleceğe dair hayallerin neler?
Geleceğe dair hayallerim, gerçekten sosyal bilimcilik oynamaya çalışan bir yarı çılgın bir mühendis olmak. Böyle işte sosyologlarla, profesörlerle çok fazla oturup konuşuyorum, akıl alıyorum. Onlar bana şey diyorlar, ya sen mühendis değilsin zaten, sen bizdensin diyorlar. Sonra kendi hocalarımla konuşuyorum. Ya sen zaten bizdensin de hadi biraz o tarafta da değer üret falan diyorlar. Ve ben böyle şeyi gerçekten artık konfor alanı haline getirdiğimi düşünüyorum.
Gerçekten tek bir yerin parçası olmamayı ama her yerden biraz parça taşımayı. Aynı büyürken yaşadığım yolculuk gibi. Dolayısıyla ben mühendislikten parçalar taşımak, işte sosyolojiden parçalar taşımak, psikolojiden parçalar taşımak. Belki gelecekte bu bana çok fazla yüksek ve doktoraya patlayabilir. Yani şimdiden <laughs> o gelecekteki sınavlara çalışan İlayda'dan özür dileyelim. Ama merak ediyorum yani. Bunların her birini birbiriyle konuşturmayı çok istiyorum. Gelecekteki hayalim de gerçekten bu kadar multidisipliner çözümler yaratabilecek biri olmak. Yani ne tam bir mühendis, hani mühendis mi değil, sosyolog mu değil, ekonomist değil, ne falan, psikolog değil, ne alaka falan. Ve böyle insanlar beni birilerine anlatırken zorlansınlar istiyorum. Gelecekte bu olmak istiyorum yani.
Aslında bu başlangıçtan, çocukluğundan başladık. Burada 10 tane şehir görerek, 10 kültürden insanı bir arada toplayarak, şimdi 10 farklı disiplinden bir şeyleri toplayarak. Yani aslında şeyi görüyorum. Öyle biri olacaksın ki her şey sende olacak gibi.
Çok omnipotent biri olmaya çalışıyormuşum gibi, yok asla egoist bir yerden değil de hepsini merak ettiğimden derdim.
Egoist bir yer... Tam da ona bağlayacaktım ve bunun şeyde ateşleyicisi de merak olmuş her zaman.
Evet.
Ya mükemmel bir sohbet oldu. Şimdi aslında biraz da senin terletmeyecek sorular, biraz daha yaratıcılık <laughs> gerektiren aynen sorularımızın olduğu ikinci kısmımız var.
Kardeşim, hadi bakalım.
Kitabın ortasından sorular. O yüzden Fera'yı davet ediyorum.
İlayda, şimdi ikinci kısımda kitabın ortasından sorular konseptimizde sana bazı sorular yönelteceğim. Biraz böyle yaratıcılığı zorlayacak sorular. Hiç düşünmeden aslında ilk aklına gelen cevapları vermeni rica ediyoruz. Öncelikle arkadaşlıklarında en çok değer verdiğin şey ne diye bir sormak istiyorum sana.
Gerçek olması, dürüst olması. Ya bana söyledikleri mesela İlayda işte ne bileyim işte gömleğin çok kötü olmuş ya da işte yok o olmamış ya da aa bu çok güzel olmuş. Böyle olursa o zaman söyledikleri her şeye inanabileceğim için benim için çok önemli bir şeyin gerçek olması. O yüzden samimiyet ve gerçeklik benim için kritik.
Peki bir diğer sorum. Bugün işini bırakman gerekse
3 ay oldu arkadaşlar, böyle yapmasak mı diyorum.
<laughs> ne yapmayı seçerdin?
Evet. <laughs> Kesinlikle kendim bu tarz merak ettiğim soruları kovaladığım bir alan açıp kendi kendime bir sürü tuhaf istatistik modeller döndürdüğüm, işte kediler mi köpekler mi tartışması nereden geliyor, Simpsonlar gerçekten geleceği biliyorlar mıydı, hadi buna istatistik bir yerden bakalım gibi böyle tuhaf soruları kazıdığım ve altından böyle eğlenceli gerçekler bulduğum bir sayfa yazardım herhalde.
Çok güzel. Keşke olsa da takip etsem diye bir düşündüm.
<laughs> Takipte kalın.
Öğrendiğin ama asla kullanmadığın bir bilgi var mı?
Buna şey derdim, edebiyat bilgileri falan bu lisede öğrendiğimiz. Ama ben bu yaz YKS'ye girdim. Acaba derece yapabilir miyim sözelde diye biri beni challenge'ladı. Ben de şey dedim. <laughs> Ve hayatımda ilk defa o bilgileri geri çağırdım. O yüzden onları da kullandım.
Bu arada sonuç nasıl geldi?
Bayağı iyi oldu. 1000 küsur yaptım. Ve yani <laughs> Hiç siteden çalışmamıştım hayatımda.
6 yılın ardından.
<chuckles> Evet.
Şimdi hazır 3 aylık bir tam zamanlı çalışma dönemine de girmişken sen, iş hayatında böyle seni en çok hayal kırıklığına uğratan ne oldu?
Ben böyle genel olarak zaman yönetimi konusunda biraz böyle fena olmadığını düşünüyorum kendim. Hatta işte bir arkadaşım var işte Ekin. Ekin benimle sürekli dalga geçer. İşte 7.15'te kafede buluşalım dedi kadın bana ve 7.15'te ve işte 8.45'e kadar vaktimiz vardı ve 8.45'te de toplanmaya başladı diye. Benim için çok böyle akardı zaman. Şu anda işle birlikte, iş çok yeni hayatıma geldiği için zamanımı o kadar eskisi gibi yönetemediğimi hissediyorum. Ben böyle şey diye düşünüyorum, "Aa, yaparım" gibi düşünüyordum. Kendimle alakalı biraz hayal kırıklığına uğradım. Hala daha biraz bir şeylere daha adapte olmam gerekiyor yani.
Gelecekten bir bilgi alabilseydin, hangi bilgiyi almak isterdin? Bir konuda bir bilgi.
Yeni internetler ne diye sorardım. Yani 1980'lerde işte internet, internet ve artık internet patladı ya. Hani geçtiğimiz hani gelecekte diyelim ki işte 3000 yılından bugüne kadarki yeni internetler neler olacak diye çok merak ederdim herhalde.
İlayda, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti. Biz İlayda ile bu arada Erdoğan'dan daha eski tanışıyoruz.
Evet.
2020'de Tusivane'nin ilk yılıydı.
Evet.
Circle Up'la bir atölye vermiştik.
Evet.
O zaman tanışmıştık. Ben 5 yıl olmuş. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir süreçti.
Benim için de öyle.
Bizi de bir araya getirmek için böyle güzel bir tatlı bir bahane oldu. Baskıyla alakalı ufak bir sorun çıktığı için elden veremiyorsan da biz hani bugün bizi kırmayıp geldiğin için, aramızda olduğun için senin adına ufak bir fidan bağışı yaptık.
Çok güzel.
Umarız seni de mutlu eder bu küçük hediyemiz.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Benim için de çok keyifliydi. İyi ki davet ettiniz. Çok keyifli bir cumartesi sabahı oluyor benim için.
O zaman Nereye Doğru Nasıl'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.